Peki arkadaşlıklardaki samimiyet hakkında ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar arkadaşlıktaki samimiyet cinsiyete göre değişiyor. Ama yani bu dünyaca bilinen bir şey.
Aa,
O yüzden bence öyle.
öyle miymiş? Nasıl yani? A- azıcık açar mısın?
Kanıt kanıt olarak veremem kanıt ama aç aça, açarım. Mesela hani kadınlarda daha böyle yakınlar kadınlar birbirlerine. Erkekler de o kadar yakınlar ama farklı bir yönden mesela yani. Yani yakınlık olayı cinsiyete göre değişiyor ama yani farklı bir yakınlık var. Aslında iki, iki cinsiyette de aynı yakınlıkta ama farklı şekillerde mesela. Mesela ne olabilir bir örnek ne o olabilir diye düşünüyorum şu anda ama pek aklıma gelmiyor. O yüzden
Yani abi mesela e, ya sırlarını arkadaşlarına paylaşırsın. Orası zaten bir samimiyet göstergesi falan mıdır?
o o mesela erkeklerde çok çok sonradan oluyor mesela.
Belki.
Kızlarda da çok başlarda oluyor.
Evet evet. Abi, şimdi her kız için diyemeyiz herhalde, değil mi bunu?
O o başlarda konuştuğun şeye göre değişir. Yani arkadaşına göre değişir.
Tabii her erkek ve her kız için de diyemeyiz ama evet, genelde böyle gö- gözlemlediğimiz açıdan.
Erkeklerde, evet evet. Arkadaşlık ilk başta ne üzerine başlamışsa ona göre değişir.
Ya mesela benim arkadaşlıklarım genelde şey üzeri.
O yüzden
Ya benim arkadaşlıklarım çok bomboş başladı ya. Yani dün ne o yani mesela.
benim arkadaşlıklarımı ben nasıl başladığından emin değilim ya.
Yani mesela rastgele bir arkadaşı mesela satranç oynarken bile bulabilirsin abi.
Cidden, yani her şekilde bulursun her şeyi de zaten.
Tabii tabii yani.
Yani ben ben hiç deneyimleyemiyorum yani arkadaş olurken birinin nasıl olduğumu yani. Bir dahaki sefere arkadaş olmam zorunda olduğum bir yerde e, hiç hatırlamıyorum yani arkadaş nasıl olduğunu filan. Öyle sosyal skill'lerim yok yani. Bir anda oluyor ve bir daha bir sonsuza kadar o, o arkadaşın kalıyorsa kalıyor yani. Ama hiç hiç bilmiyorum yani arkadaş nasıl olunur yani tavsiye falan hiç de veremem yani.
Tabii yani. Peki bu noktada yani sosyal yetenekleri belirleyen faktörler nelerdir sence?
Sosyal yetenekleri belirleyen faktörler herkesin şeyinden konuşmak yani sevdiği şeylerden konuşmak. Kimsenin kimseyi küç e, küçümsememek ilk başta. Yani o ne diyorsa sen de ona ayak uydurabilirsin. Yani sana ne kadar saçma geliyorsa da sonuçta o da insan yani istediği kadar saçmalasın.
Yani
Sen de insansın. Yani şeyleriniz farklı olabilir yani. E, ilgi duyduğunuz şeyler farklı olabilir. Sonra ayrılırsın. İlk başta arkadaş ol sonra hani yine arkadaş kalırsın. Ne kadar çok arkadaşın varsa o kadar iyi zaten de illa lazım oluyor çünkü hayatta yani. Ama e, ilk başta yani kimseyi yargılamadan herkesle arkadaş olmaya çalışman gerekiyor. Sosyal skill'lerinde Yani, böyle çoğu şeyi bilmen gerekiyor yani. İnsanların popüler ne varsa genelde insanlar onları biliyor yani. O anlık popüler ne varsa o sayede arkadaş oluyorsun büyük ihtimalle.
Ya ortak bir konudan konuşabilirsen olur musun demek oluyor bu yani.
Yani, a böyle, hani, eee, söylediği sözcüklerden bir şeyler bağlayıp, eee, arkadaşının, hani, sen de ona ayak uydurursan bence o ilişki gider. Güzel bir arkadaşlığa dönüşebilir. Belki belki onu sen geliştirirsin, belki seni o geliştirir, belki sevmediğin bir şeyi sevdirir sana filan ama yani bende çok olmaz da bazı kişilerde olduğu oluyor yani.
Peki bir- hep birbirimize bir şey katmak zorunda olur muyuz yani bu noktada?
A, zorunluluk bir şey değil ama sen anlamadan katıyorsun zaten.
Öyle mi?
Yani o doğal bir şey. Onu o zaten o sana katıyor anlamadan, sen de ona katıyorsun anlamadan yani. Onu sen anlam şeye hiçbir şekilde bilmiyorsun, fark etmiyorsun ama o yine de katılmış oluyor bir kere. En ufak sözcüğü bile katsan yani ona bir şey katmış oluyorsun yine yani.
A- anlıyorum.
Onun sözcük dağarcığına en ufak bir sözcük katsan bile.
Böyleymiş. Böyleymiş anlaşılan.
Öyle sorunun cevabı da.
Ee, peki ama yani her her noktada sosyal olmak mantıklı mıdır?
Her noktada sosyal olmak mantıklıdır. Be ben sosyallikten yanayım ya. Her noktada sosyal olun ya. Bence öyle. Ha, ben ama benden bakarsak her noktada sosyal değilimdir ama bana kalsa her noktada sosyal olmak isterdim yani.
Yani dediğimi yap, yaptığımı yapma bu biraz yani.
Eh, e, tabii. Yani her insana göre değişir ki bir kere yani. O senin her noktada sosyal olmak en zor şey bir kere yani.
E, Bulunduğun sosyal ortam vesaire.
Çok öyle öyle kolay bir şey değil ki yani, evet. İnsanına göre değişir yani. Sen istesen de yapamayabilirsin yani öyle çok iyi. Her insanla arkadaş olamayabilirsin. O kadar iyi sosyal olamayabilirsin yani. Ama hiç de olamıyorsan o biraz sıkıntı yani.
Evet.
En azından böyle bir arkadaşın filan olması gerek yani. O kadar da şey yapmamak gerek.
O kadar soyutlamamak lazım değil mi yani?
Evet, evet.
Ee,
Hani, böyle, eee, çok büyük bir yerdesindir ve hiç arkadaşın arkadaş edinmek istemiyorsundur bazen. Bazen de istersin böyle, hani, bardasın diye düşünelim. Eee, o sırada yani hiç arkadaş da edinmeyebilirsin. Bir sürü arkadaş da edinebilirsin. Yani o senin sosyalliğine kalmış mesela. Ama yani hiç arkadaşın yoksa mesela barda yine arkadaş edinmiyorsun ama edin yani. Sosyal her ortamda sosyal ol yani.
peki internet ortamında yani mesela.
İnternet ortamı çok sıkıntı. Kimse gerçek değil ki internette.
İn- İnternet ortamı evet e, çok korkunç olabiliyor bazen.
Muhabbet muhabbetin tutuyorsa konuş yani.
Iıı, sonu nereye gider bilemem ama hiçbir fikrim yok.
İnternet ortamı biraz da sanki güvenilmez mi yani hani?
Hiç belli olmaz. Ya, tabii ki güvenilmez de ama şimdi, yani, bir sonraki nesli düşündüğümüzde bir sonraki neslin bir sonraki nesli, yani, bizden iki yaş küçükler belki, hani, hiç tanışmayacak belki, yani, hiç normal arkadaşı yok ve hepsini internetten bulmuş olacak filan ki yani bulanlar bizim neslimizde de var yani direkt internetten tanışmış senelerdir adamla oyun oynuyor mesela. Benim arkadaşlarım var öyle yani.
Tabii internetten e, birçok şekilde tanışabilirsin.
Bir sürü internet arkadaşı olan.
Evet.
Evet, evet, tanışılıyor yani.
E, bu, bunun için uygulamalar falan da.
Yani Türkiye'de çok eee, hani, o kadar büyük yaşta olmayan insanlarsa tanışıp, eee, iyi arkadaş olabiliyorlar ama büyük yaşta insanlarsa yani hepsi birbirini dolandırmaya filan çalıştığı için asla arkadaş olamazsın.
Evet. Öyle.
Hepsinin derdi başka yani. Eee, daha küçük yaştaki insanlar tabii ki sa- oyun oynamak için filan masum sebeplerle arkadaş oluyor. O sayede arkadaşlık yürüyor ama büyük insanlarda illa böyle altında bir iş var yani.
Yani bir çıkar ilişkisine kurulu mu diyorsun?
Evet, evet, te- kesin çıkar ilişkisi yani.
Ama ya istemeden bile olsa çıkar ilişkisi kurarsın gibi sanki bir noktada.
Ya, yaşa göre değişir o. Yani çıkar çıkarman gereken bir şey varsa arkadaşlıktan insanlığın gereği kesin o çıkarı çıkar için arkadaş bulman gerekiyordur da. Ama çıkar ilişkisini, hani, şey de yapabilirsin. Çocuklukta, eee, ö- küçükken yaptığın arkadaşlıklardan çıkar ilişkisi sağlayabilirsin yani. Onlar sorun etmeyecektir. Çünkü onlara bugüne kadar iyi bir arkadaş olduğun için onlardan biraz bir şeyler bir şeyler beklemeni sorun etmeyeceklerdir. Ama te- direkt böyle hiç, eee, görüşmediğin biriyle bir anda arkadaş olduğunda o zaman, hani, çok kötü olur yani. Kendini de pek iyi hissetmezsin ama yine de, hani, çıkar, ııı, olduğu için bu ilişkinin sonucunda yapacak bir şey yok zorundasın filan.
Evet. Ee, öyle.
O şekilde. Benim de bir sorum var şimdi.
Buyur. Buyurunuz.
Eee, centilmenlik öldü mü?
Centilmenlik öldü.
Centilmenlik Centilmenlik öldü değil tam olarak, bir tık daha a- alt başlığı var centilmenlik öldü mü? Bir haber, gazete düşün şimdi. Bunun alt başlığının alt başlığı var mesela şimdi. Şöyle ki centilmenlik, eee, erkeklerde oluyor genelde tabii ki yani ve, eee, centilmenliği ben artık kızlara yavşamak için yapıldığını düşünüyorum. O yüzden centilmenliği öldüren şey bu mudur yani?
Aa.
Ve veya, eee, centilmenlik sadece kızlara yavşamak için mi yapıla- yapılıyordu baştan beri?
Aa.
Yoksa yoksa, eee, sadece iyilik olsun diye, hani, iyi bir insan olmak için mi?
Şimdi centilmenlik dediğimiz şey sadece bunu demek yanlış buluyorum ben. Ee, çünkü yani e, Yani herhangi birine yapabilirsin bunu. Bir, bir iyilik, bir e, nazik bir davranış bile
Yaparsın da bu kızlar üzerinden. Kızlara kızlarla ilişki kurmak için centilmenlik. Çıkar ilişkisi yine tabii ki.
ha, belli bir kategori altındaki centilmenliği diyorsun.
Evet evet. Sadece kızlara yapılan centilmenlikten bahsediyorum.
Ha, sadece belli bir kesime yapılıyorsa e, biraz bir çıkar gözetimi var altında.
Bunun altında Evet.
O yani okey. Çünkü mesela normalde hani e, sana selam bile vermeyecek insan e, o dediğin gibi şeyler yap- yapıyorsa okey yani bu senin konuşulmaz.
A ben mesela ben mesela diğer erkekler yüzünden eee, bir kızla centilmenlik yaptığımda eee, o kız düşünüyor ki ben ona ben onunla bir ilişki kurmaya çalışıyorum ve ona sadece iyi davranamam ve Evet, evet.
Ha, bu ön yargı çok büyük, evet. Bu çok var.
Ö- o- öyle sanıp benimle konuşmuyor bile filan belki de.
Bizim bizim neslimizde hatta bayağı var o yani. Ee, kend,
Evet, evet. Bütün erkekler diğer erkekler sadece şey yapmaya çalıştığı için gerçekten centilmen olmaya çalıştığın zaman yani hiç seni takmıyor ve hani görmüyor bile seni. Asla anlamıyor.
zaten bizim bizim neslimizden biz anlarız büyük ihtimalle o noktada. Ee, bu konuda da en iyi fikri biz veririz herhalde diye düşünüyorum.
Evet,
Yani biz dediğim e, genel anlamda bizim gibi insanlar. Ee, çünkü örnekleri her, her gün görüyoruz yani.
evet.
Her yerde bulabiliriz.
Centilmenlik artık yapılmaması gerek. O yüzden çok tehlikeli yani. Sonu nereye gideceği belli olmaz yani.
Evet evet, ben yani birine bile nazikçe davrandığımda böyle şey şey oluyorum, böyle düşünüyorum.
Evet, garip oluyor.
Ya umarım yanlış anlamamıştır falan diye böyle.
Evet, evet. Aslında gerçekten iyi davranmak istedin o sırada ve yani fazla iyi davrandın ve garip kaçtı böyle, değil mi?
Tabii tabii yani. Evet evet.
Yani
Ee,
hemen i- insanlar bir şey arıyor altında yani.
hani mesela şey unutuldu bak, lütfen kelimesi falan unutuldu, ha bak onu söyleyeyim.
Ki evet evet. Lütfen kelimesi yok artık zaten. Onu unut zaten yani.
Aynen aynen yani
Ama şimdi e, kızlar üzerinden konuştuğumuz için kızların da bir tık haklı olduğunu düşünüyorum. Yani kızlar da insan sonuçta, yani şey yapamazlar, anlayamazlar ki yani ilk "Aa, bu gerçekten centilmenmiş lan" diye. O yüzden yani centilmenliğin sı- ya sınırı olmalı ya çok az centilmenlik yapılmalı ya da hiç yapılmamalı. Yani bir, bir tık üstünü yaptığın anda o an sanıyor ki sen onunla bir ilişki kurmaya çalışıyorsun. O yüzden sen onunla yakınlaşmaya çalışıyorsun filan sanıyor. Ama ben kız olsam ben kız olsam
ama mesela bu sadece kız için de geçerli değil gibi ya yani.
Yok ya, genelde kadınlar için geçerli yani.
Ya evet.
Ben hiçbir erkeğe, hiçbir kadının hiçbir erkeğe centilmenlik yaptığını gördüm mü? Görmedim ben yani mesela.
Ben yani be- benim kastettiğim şey hani e, tatlı bir söz, e, bir iltifat, bir nazik bir davranış vesaire.
Evet evet.
Yani e,
Bence centilmenlik öldü, hatta ölüm tarihi filan da var yani böyle. Şey bin, bin dokuz yüz altmış dokuz filan yani.
Kaç abi?
E, İstanbul dili konuşulması durduğundan beri e, centilmenlik kalmadı bence yani. Bütün sözler garip garip yerlere çekildi o dönemden beri. Bütün sözler böyle farklı anlamlara gelmeye başladı ve artık centilmenlik diye bir şey kalmadı altmışların sonundan sonra.
Ee, olabilir. Bak bu olabilir. Ee, ama ben yine oyum aynı yönde. Yani e, ben bir insana e, ya, ya onu bunu geç. Abi lütfen lütfen kullanalım artık ya. Lütfen kullanalım. Hatta dur, slogan yani. Lütfen lütfen kullanalım.
Tam mesela mesela şey e, hapşurduğunda çok yaşa demezsin. Çünkü hiçbir mantığı yoktur ama lütfen dersin yani. Bir şeyini alıyorsan lütfen dersin. Bunlar hep yani sosyal şey, şeyler bunlar yani.
Aynen.
Ve hani bir çok fazla insan olan ortamda nasıl arkadaş edineceksin? Böyle arkadaş edineceksin.
Tabii de
Ortalıkta orangutan gibi gezip böyle millete e, omzuna vurup "Ne haber lan" diyemeyeceğine göre.
of ya da omuz atıp böyle falan yani.
Yani omuz atıp evet evet, "Ne haber, ben seni tanıdım, sen şunu şunu tanıyor musun" falan diye e, tanışamayacağın için adam garipser çünkü.
Ya ama yapan var şimdi. Şunu şunu tanıyor musun diye saçma sapan ee,
Evet evet. Sanki tanısa hani hayatında ne değişecek mesela yani.
a- o- çok kötü evet.
O yüzden
Ki bir insanla evet bu şekilde konuşursun, bu şekilde tanışırsın bence.
bir de bir de tanıdı, tanıdığım tanıdığını söyledikten sonra o, o insanın arkasından konuşuyorlar iki saat falan böyle. Konuşmayın, ne gerek var mesela yani, o şöyle o böyle filan.
Tabii tabii. Ya mesela
Tamam, öyleyse öyle. Geçmişte kalmış.
birine çarparsın. Ya biri sana çarpar ve hani direkt önüne bakmaya devam eder. O bayağı sinirim bozuyor yani birine çarparsın. Hani affedersin, pardon hani falan.
Evet evet.
Hani ya da önüne baksana lan falan.
Pardon da deyiver yani. O kadar o kadar da o kadar da insan ol yani.
Hani bu gereği var mı abi?
O kadar insan oluver yani. Ne olacak ki?
Ya bunun tam zıttı işte laf söylüyorlar bir de işte. Önüne baksana kardeşim. Orada işte yani bir, bir yok ya.
Evet.
Olmuyor. Bitti abi bitti.
Hiç hiç kalmadı ya. Biz de dede gibi olduk şimdi ama yani yok ki yani. Ne diyeyim yani.
Yeni neslin dedeleri.
Evet ya, resmen kaç yaşında dede ettik kendimizi şu anda yani.
Ama e,
Ama ama centilmenlik centilmenlikten dede sayıyorsan yani sen kusura bakma ama aptalsın yani.
ama şimdi altmış dokuzlar dedin bayağı hani o zaman düşünürsek dede sayıldık yani şu anda.
altmış dokuzlar e tabi ama şimdi o taraftan bakmayacaksın. Bir sokakta birine vurduğunda pardon demeyen demeyeceksin dersem ben yani niye de yaşıyorum ki yani bu toplumda?
Evladım. Tabii yani görgü ahlak kurallarıdır bunlar. Bunların
Ahlak kuralları. Bunlar olmazsa insanlar o- araba filan yaksın abi. Öyle ısınsın filan yani.
ki yapıyorlar da yani.
Ya yapıyorlar da yani az yine iyi yine bari.
Bir insanın yani e, her be- beş lafının dördü küfürse zaten e, çok kötü ya.
E, tabii. Adam adam bugüne kadar dört dört tane kelimeyle gelmiş ya yani.
Tabii.
Cidden say kelimelerini sayabiliyorsun adamın kemi kelimelerini.
Sayma şimdi de.
Evet, evet.
Aynen yani çok kötü çok kötü yani. Mesela rastgele rastgele küfür edenler var falan böyle.
Evet, hiç sebepsiz yani ve bu Türkçeyi Türkçeyi kötülüyor ve yani, iii, başka ülkeden gelen insanlar bunun bir sözcük olduğunu ve her kelimenin sonunda söylenmesi gerektiğini filan sanıyor sonra.
No context. Of hem de yani evet evet yani.
Yani bunu bir kelime eki filan sanıyor böyle yani. Bunu söylemezsen kelimenin gerçek anlamını verememişsin gibi oluyor filan. Hiçbir anlamı yok aslında.
O küfürün anlamını verememişsin kardeşim.
Evet, evet.
Bunlar üzücü şeyler tabii ki yani böyle gülerek anlatıyoruz ama e, ya bu, bu tek bizim aklımıza takılıyor olamaz.
Küf E, tabii.
E, bi- bi- bizim
Bu da bu da insanlığın geri gi geri gittiğinin göstergesi yani. Einstein bile demiş işte hiç insanlar artık üçüncü Dünya Savaşı olur, dördüncüsü olur ama artık, eee, ilerisinde ne olur taşla mı savaşırlar, sopayla mı filan diye, eee ama yani insanlık geriye kesin gider yani diyor.
onu bunu bilmem ama falan. Evet yani e, bizim neslimiz de yani e, bizim yaşıtlarımız yani bir de bunu yapanlar.
İns insanlar insanlar beyin kullandıkça beyinlerini daha az kullanıyorlar.
Biz rahatsız oluyoruz bunlardan.
Öyle bir döngü. Mesela bak şimdi açıklıyorum. Eee, bir tane robot yaptın, tamam mı? Senin işlerini yapabilecek robotu beynini kullanarak yaptın. Bu üst düzey bir yani çalışma bu yani. İnsan beyninin son noktaları.
Evet, kesinlikle.
Şu anlık diyelim. Belki daha ileride daha farklı bir şey yaparsalar. A a geliyor ve robot senin işlerini yapıyor ve sen senin bir ütü yapmak için beyin kullanmana gerek kalmıyor. Bir işte çamaşır, bulaşık yıkamak için beyin kullanmana gerek kalmıyor. Yani beyninin, eee, yarısı boşalıyor bu s işler sayesinde. Bu işleri başka bir robotun yapması sayesinde. Sonra bir tane daha işte zaten bu bunu çoktan robot olmadan önce de insan beyni gittikçe kapasitesini yani böyle insan beynini az kullana kullana insan beyni küçülür yani. Yine evrimleşir ve küçülür yani. Nasıl bu kadar büyüdüyse ge kullanım gereği süresince yani insanlar çok beyin kullanması gerekmiş ya hayatta kalmak için ve beyni büyümüş insanların yani. Nası i aynı şekilde tekrar gelecekte beynini daha az kullanırsa bu insanların beyni küçülür. Yani kapasitesi azalır. İnsanlar bu robotları yaptıkça, eee, bu robotlar bu insanların işini yaptıkça insanlar o kadar çalışmaz ve beyin kullanmaz ve bu sayede beyinleri küçüldükçe insanlar, eee, artık hiçbir şey yapamamaya g başlar ve artık yani sadece hayatsal işlevleri yerine getirir bir yerden sonra. Şöyle bir üç bin yıl sonra filan yaklaşık sadece insan tuvalete gidip, hani, bir yemek yiyor olur büyük ihtimalle.
Peki yani beyinsel e, beyinsel işlevler yani davranışlar falan e, körelecek diyorsun. E, ve
Davranışlar zaten köreldi. Yani davranış kullanmana gerek yok şu anda.
e, köreldi zaten, evet evet.
Bu davranış yerine emoji atıp eee, davranışını gösterebilirsin.
E,
Senin bir kaşını bile hareket ettirmene gerek yok yani.
belki de yani e, o kadar senin dediğin süreç içerisinde şunlar da gerçekleşebilir. Yani hani bir insan beyninin tümüyle e, internete aktarılması, yani internet dediğim e, sanal ortama aktarılması.
İnternete aktarılır. Bugünkü tecrübeleri, bugün öle- ölene kadarki tecrübeleri internete aktarılır, sonrası tahmin edilir. Sonrası hiç tahmin edilemez ki ne yapacağı beyninin, insanın.
Tabii ne yapacağı tahmin edilemez. E,
Yani mesela Mozart'ın Mozart'ın Requiem diye bir eseri var, tamam mı? Ölmeden önce yarı bıraktığı bir eser. Bunu robotlara tamamladırtıyorlar ama bir Mozart'ınki kadar iyi olmuyor tabii ki.
evet.
Çünkü adamın ne yapacağı belli mi yani?
Evet yani
Robotlar yani bir sınırı var robotların yani adamın beyninin sınırı yok ki.
mesela ama yani e, basit işlevleri kayıt altına alabilirse nesilden nesile aktarabilme olayı gerçekleşir.
Evet evet,
Ama bu sefer de geliştirme olayı gerçekleşebilir mi?
var var, evet. Ama beyni zaten ölüyor. Beyni zaten ölüyor adamın. Ne yapayım ki ben ondan sonra yani? Bugüne kadarki bilgilerini zaten zaten bilmiş olacağım yani.
O da var.
Robotun ürettiği bilgileri ben ne yapayım sonradan?
Ama o noktada da mesela şey olur bence yani bir insanın tümüyle normal hayattan uzaklaşıp e, sanal ortama aktarılması olayı gerçekleşirse yani bütün vücudunu terk edip falan e,
Vücudunu terk edip sanal ortama aktarırsa beynini nasıl aktarır? Ya ya ben ben benim inanasım yok yani o öyle bir şeye, yani olmaz.
işte orasını bilemem yani hani
Yani ve ölen bir kişinin beynini de sanal okta- ortama yani bugüne kadarki yaptıklarını da sanal ortama aktaracağıma a- alırım ve o adamın bugüne kadar ne yapmışsa e, internet üzerindeki e, bilgisayar üzerindeki bir robot yapsana kendi beynimle o adamın ya e, şey e, yaptığı şeyleri kendi beynime aktarırım ve ben düşünürüm.
fikir hırsızlığı.
O, onun hakkında ben düşünürüm. Robot niye düşünsün onun hakkında? Robotun bir sınırı var. Benim beynimin bir sınırı yok. Ben o kendi beynime aktardığımda adam gibi düşünme ye- yetisine sahip olurum belki ve daha farklı düşünmeye başlarım bir anda.
Bak bunlar teoriler mesela. Bunlar olabilir şeyler ama
Evet evet. Ama ama insanlar asla kendi beynini kullanmak istemeyeceği için onu bilgisayara aktaracak ve bilgisayarın eee, onun o, o insanın kafası yerine düşünmesini isteyecekler. Aslında kendi beyinlerine aktarsalar, kendileri o adamın düşünüş şeklinde çözseler kendi kafalarında, eee, kendileri bir şeyler üretebilir. Belki adamın yapacağı şeylerin daha bile iyisini üretebilir ama robot tekrar onun üstüne düşünüp böyle farklı şeyler geliştirmeyeceği için o bilgileri alıp böyle hani şey tekrar aynısını ya- yaratmaya falan çalışır. O yüzden insanlar da beyin kullanmak istemediği için robota robot hali hazırda olacağı için robota aktarırlar ve insanlık gittikçe daha çok geriye gider böylece.
Robot edebiyat yapar mı? Hadi bakalım.
Robot edebiyat yapar. Edebiyat dünya üzerindeki en kolay şey olduğu için yani robot sonsuz edebiyat yapar bence.
Oo, büyük iddialı bir cevap geldi.
Yani bence öyle yani. Hani çok da o kadar da değil yani.
Bir robot Akıncı şiiri yazabilir mi?
E, ona e, bugüne kadarki yazılmış Akıncı şiirlerini a, şey yaparsan şu anki bilgisayarlar da yazar o şiiri yani. Bir kod yazarsın
Hadi bakalım. Ee,
yazar yani.
belki de. Bilemeyeceğim. Belki de.
Evet evet. Ama mesela robot tarih yapamaz. Robot tarih yazamaz. Belki insanlığı yok ederse kendi tarihlerini yazmaya başlayabilirler, bilemem.
<laughs> Ayaklanıyorlar değil mi böyle?
Evet evet. Bir anda zekaya sahip olup e, şey yapabilirler yani.
Abi sonra birisi e, o robotlardan biri e, garip bir üstle e, kafasında garip bir şapkaya çıkıp cennetten robot cennetinden arsa satıyoruz derse ne olacak?
Hiç belli olmaz. Evet. Eee, tekrar dünya tarihi baştan başlamış olacak. Tekrar işte robotlar insanlar yerine geçip böyle dinleri falan olur herhalde.
Aha.
Sonra tüm robotların işlevi kalmaz.
Yani e, robotik seferler diyebilir miyiz bunlara?
Evet, robotik e, metamorfik seferler falan böyle saçma sapan bir ismi olur büyük ihtimalle dinlerinin de.
Aynen.
Belki de insanların inandıkları şey çok mantıklı gelir ve insanların inandıkları şeye inanabilirler yani hiç belli olmaz.
Of yani robotlar da inanırsa yani artık onlara
Evet ya, o kadar uğraştık ya. Biz beş yüz yıl boyunca, hayır yani beş yüz bin yıl boyunca insanlar din yüzünden bir sürü savaşlar yaşıyor, göçler yaşıyor ve robotlar da buna inanırsa artık bu din işi gerçekten işe yarıyormuş insanlar üzerinde deriz yani.
ya o kadar uğraştık gerçekten. Aynen aynen. Yani robotlar siz de mi yaptınız yani bütün bütün umudum yani bütün umudum gider benim o noktada.
Demek ki demek ki tüm insanlığın ve hani var olmuş her şeyin bug'ı din filan olabilir o zaman yani.
Değil mi yani? Sonra uzay
Bo- bozuk noktası ne dese cevap veremiyor yani.
ya uz, mesela uzaylılar gelip kendi dinini yaysa bile yani ben ha- yine şey derim, yine mi abi?
Robotlar da veremiyor şöyle. Harbi yine mi?
Yani geldiniz bari dininizi kendinize saklayın falan yani. Düşünsene ge- abi adamlar buraya koloni yapmak yerine falan bayağı din yaymaya gelmiş.
Cidden ya yine mi savaş?
Bu bu dindar dindar uzaylı bunlar.
Cidden ya.
Böyle Ca-
Dinimizi ya- yayalım diye galaksi aşmışlar ya resmen.
aynen, aynen, camileri modifiye falan ediyorlar böyle.
Belki belki bu robotlar gider ve e, gelecekte e, galaksi aşar ve başka canlılara bizim dinlerimizi dağıtırlar ve soykırım yaparlar ve oranın da sahibi olurlar filan böyle.
Evet.
İnanmayanlara soykırım atarlar falan böyle.
Sonra eee, tamam tamam bunu söylemeyeceğim. Bu, bu artık sınırı aşar.
Daha boş yapma. Evet.
Eee, sınır aşılmasın.
Evet, aşılmasın. Kaç dakika oldu?
yirmi, tam olarak yirmi beş oldu şu anda.
Bence gayet yeterli.
Yeterli mi diyorsun?
Ha, kapanış konuşması.
Evet, son, son sözünü alalım.
Evet. Son sözüm, umarım robotlar, eee, akıl sahibi olmaz ve insanlığı ele geçirmez. Ama geçirse de çok da üzülmem yani. Ölmem üzüntüden.
Haklı.
Yani.
Haklı bir. E,
Zaten insanlık da çok iyi bir yere gitmediği için en azından robotlara çarptığımızda bu robotlar bize pardon derse mutlu oluruz. Yani kandırılmış bir dünyada olsak da yani bizi bir yere kapatıp bi bizi bir yere kapatıp böyle bir tane böyle kubbeli bir yere kapatıp o Truman Show diye bir film vardı orada, neyse boş ver.
mu- mutlu olalım.
Eee eee, o öyle bir yere kapatıp bizi robotları insan gibi gösterip böyle ölen insanların yerine geçirip böyle en azından ölen insanlar ölmeden önce pardon diyorsa, eee, eee, dem demeyen hâllerini robot hâllerini pardon demeye ayarlasınlar.
Peki.
En azından ölen insanları ölmemiş gibi görüp hem de centilmen olduklarına inanırız.
Vay be.
İnsanlığın zaten tek gerekli şeyi inanç. O yüzden yani inancın olduğu sürece sonsuza kadar gidersin.
İnanç önemli.
Sadece inanman yeterli.
Ben, ben de son sözümü söyleyeyim o zaman. Arkadaşlar, lütfen lütfen deyin. Be- benim son sözüm budur.
Evet. Evet, umarım bir dahaki podcast'e kadar hayatta kalırsınız.
Ee, uzaylılar gelip dini yaymaya çalışmaz.
Evet, ben şey İstanbullu gibi konuşmak istiyorum. Eee, umarım afiyette kalırsınız efendim.
Buyurun. A- e, afiyet.
Eee O şekilde.
Evet. İyi, iyi, iyi günler.
Görüşürüz.